Ve sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar, bakalım kartlar senin için ne söyleyecek? 2 ve 8 Haziran arasına bakıyorum. 2-8 Haziran ama oldu da sen bu videoya herhangi bir zamanda denk geldin. Yine de senin için geçerlidir. Böyle de niyet ediyorum. Bir şekilde belki de duyman gerekenler var. Sen bu videoyla karşılaştın sevgili Boğa burcu. Peki hazırsak başlayalım bakalım. Yıkılan kule hayatında büyük bir değişim olmak üzere gözüküyor. Belki şu anda bu değişimi yaşıyorsun. Hayatında, belki iş hayatında, aşk ya da sosyal hayatında çevrenle ilgili, aileyle ilgili deprem etkisi yaratan bir olayı deneyimliyor olabilirsin ya da çok yakında böyle bir olay karşına gelebilir. Ve değnek şövalyesi var. Bu noktada ilerlemeye isteklisin. Yani bunu bir an önce yaşayıp bitirmek, tamamlamak ve yoluna bakmak istiyorsun. Belki de bu olayın hala bu şekilde kalıyor olması. Yani ne uzuyor, ne kısalıyor, ne çözülüyor, ne bozuluyor. Artık hani bitecekse bitsin, başlayacaksa başlasın, ne olacaksa olsun modundasın. Bu seni de çok fazla rahatlatacak çünkü buna ihtiyaç duyuyorsun. Oradan sonra ancak ilerlemen başlayacak gözüküyor sevgili Boğa burcu. Çünkü bu konu sana çok fazla sorumluluk yüklemiş ve yüklerini bir kenara artık atmak istiyorsun. Diyorsun ki hani bu konuda ben alacağım mesajları aldım, yeterince olgunlaştım ve öğrendim. Şimdi artık yoluma devam etmek istiyorum. O konu artık nereye varacaksa varsın modundasın. Burada bu hafta sert bir hayatında olay deneyimleyebileceğini söylüyor. Ama sen buna hazırsın. Kupa Kralı, Para Ası, Değnek Sekizlisi ve Değnek Kraliçesi. Burada çok hızlı başlayan bir birliktelik var Boğa burcu. İki insanın sanki yıldızı barışmış ya da iki insan kadersel olarak bir araya gelmiş ve bu çok hızlı, çok beklenmedik bir anda gerçekleşmiş olabilir. Belki şu anda diyorsun ki içinden bu kişi benim karşıma neden çıktı? İkimiz de aynı şeyi mi hissediyoruz yoksa tek taraflı mı? Ama kartlar bunun kadersel bir karşılaşma olduğunu söylüyor. Ve aranızda çok hızlı bir biçimde bir ilişkinin yaşanabileceğini söylüyor. Oldukça hızlı gelişen bir süreç var. Hatta sen belki burada frenleyici etki yapıyorsun. Duygularını, hislerini bu kadar hızlı gitmemesi için. Ama kartlar bir şekilde o süreçte duyguların akacağını da söylüyor. Yeni tanıştığın birisi olabilir sevgili Boğa burcu.
Adalet kartı, para altılısı, kupa kraliçesi ve kılıç beşlisi. Geriye dönüp baktığında, özellikle birkaç ay öncesine doğru şöyle bir baktığında orada keşke yapmasaydım ya da işte bu olay benim için zaman kaybı oldu dediğin bazı olaylar ve yaşadığın kişiler var. Birilerine biraz fazla şans vermişsin, biraz fazla tolerans göstermişsin. Şu anda bunun farkına vardığını söylüyor kartın mesajı. Ama adalet kartı, yani bundan sonra hem o kişiye artık daha fazla tolerans göstermeyeceğini hem de böyle bir olayla karşılaştığında hani derler ya, ben ağzımın payını aldım, bundan sonra böyle bir şey olursa benim tavrım şudur diye net bir bakış açısı geliştirdiğini de söylüyor. Bazen de ama bu olay senin aklına da gelmiyor değil sevgili Boğa burcu. Değnek beşlisi, denge, kılıç kraliçesi ve aziz kartı. Burada konuşmaktan çekindiğim bir insan var. Yani bu insanın tepkileri o kadar büyük oluyor ki bir olay var, onunla paylaşman, anlatman gerekiyor. Onun onu bilmesi gerekiyor. Sen de onu bilirse daha rahat edeceksin ama çok tepkisel bir insan ve sen onun tepkilerinden biraz çekiniyorsun. Hani bu konuyu şimdi nereden başlasam, nasıl anlatsam diye böyle aklında kurguluyorsun. Fakat bu hafta sanki bir konu o konuya doğru uzanacak ve artık açıklayacaksın, söyleyip anlatacaksın. Kendinle ilgili bir olayla ilgili tecrüben veya deneyimin olabilir. Çünkü onun da bunu artık bilmesi gerekiyor. Belki bu kadar fazla tepki göstermemesi gerekiyor diyor sevgili Boğa burcu. Peki devam edelim bakalım. Kupa dörtlüsü, kupa üçlüsü, kılıç sekizlisi. Şimdi burada senin etrafında insanların bir kalabalık oluşturduğunu ve bu iş yeri olabilir, sosyal ortamın ya da ailen olabilir. Bu insanlarla ne zaman bir araya gelsen bir çözüm bulamadığını ve sıkıldığını, yani sanki bir ortam var, bu uzaklaşamadığın bir ortam ve oraya girdiğinde üstüne darallar basıyor. Yani şimdi yine mi aynı konu, yine mi aynı şey? Belki onu aramak bile istemiyorsun, o ortama girmek bile istemiyorsun ama pek de kaçışın yok gibi görünüyor sevgili Boğa. Bu hafta özellikle Perşembe gününün enerjisinde yine bu konuyla ilgili bir gündem var. Ve burada aslında çok da emek vermişsin, üzerine düşeni de yapmışsın fakat hala senden beklentiler var. Bir şeyleri senin halletmen bekleniyor. Peki hani sen ne yapacaksın bu konuda? Yine üzerine düşeni yapacaksın ama bu sefer daha çekimsersin. Daha böyle hani çünkü yapıyorsun olmuyor, yapıyorsun olmuyor. Ya da bir şeyi düzeltiyorsun, arkana dönüyorsun yine bozuluyor ve sen burada hani artık şey modundasın, yaptığıma da değmiyor, uğraştığıma da değmiyor. O yüzden ben yine hani üstüme düşeni yapayım ama eskisi kadar da hevesli değilsin belki bir şeyleri çözmek konusunda.
Peki devam edelim bakalım. Ay kartı, Kılıç Prensi, Araba kartı, İmparatoriçe. Evet, şimdi sevgili boğalar, burada bir belirsizliğin üzerine üzerine gittiğini ve bir şeyin gerçeğini, doğrusunu öğrendiğini söylüyor. Korkmadan ilerlediğini söylüyor. Hani bazen bir insan bir şeyi duymaktan çekinir ya. Sen diyorsun ki artık ben neyi duyacaksam duyacağım. Korkmadan ilerliyorum. Yeter ki gerçeği öğreneyim. Ve bu şekilde attığın adımlarla gerçeği öğreneceğini, bir şeyin perde arkasında aslında gerçeğinde nelerin olup bittiğini öğreneceğini ve bunun da sana bir güç katacağını söylüyor. Çünkü yön değiştireceksin. Bilmediğin durumda hani böyle bir sisli bulutlu bir süreçtesin ama öğrendikten sonra sanki hayatında bir yön değişikliği olacak gibi görünüyor. Belki başka bir kanala geçeceksin. Hani hedeflerinle ilgili başka bir kanaldan bahsediyorum. Ya da artık tamam bunu da öğrendim, artık başka bir şey yapmam gerekiyor diyebilirsin. Ya da oradaki ilgini biraz azaltabilirsin. Ama bir gerçeğin üzerine korkmadan ilerlediğini söylüyor kartın mesajı. Ve burada boğalar kaybetmekten de korkmuyor. Hatta geçmişte kaybetmekten korkarak attığın adımlarda artık çok daha cesaretli olduğunu, ne istediğini bildiğini ve yeter ki hani gerçek olsun, doğru olsun, olmayacaksa da olmasın moduna geçtiğini söylüyor. Bu da sana kazandıracak olan bir strateji gibi çıkmış sevgili Boğa Burcu. Böyle gördüm güzellerim. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumlardır. Bireysel anlamda kendiniz için bize sorular sormak, yorumlar almak isterseniz, sizin için böyle kartlar açalım isterseniz katıl butonumuza ve YouTube mağazamıza göz atabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.